Samandağ'da CHP Hatay İl Teşkilatı tarafından 19 Mayıs akşamı ilçede yapılması planlanan 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı yürüyüşü gerçekleştirilemedi.
Bugün daha önce de açıkladığımız çerçevede örgütümüzle beraber sosyal mesafe kurallarına uyarak, maskelerimizi takarak coşkulu bir yürüyüşle kutlayacaktık. Bu konuda yasal bazı izinlerimiz de mevcuttu. Ancak maalesef çıkan bir kararnameyle özellikle bu pandemi süreci nedeniyle yürüyüşü yapamadık.
CHP Samandağ İlçe Başkanı Turgay Abacı daha önce yaptığı çağrıda gerekli izinlerin alındığını, yürüyüşün kurallara uyularak gerçekleştirileceğini söylemişti. CHP Samandağ İlçe Başkanı Turgay Abacı, yürüyüşün başlamasına yarım saat kala kendilerine yürüyüşün yapılamayacağı yönünde görüş bildirildiğini söyledi.
Biz böyle bir günü bütün Samandağ gençliği, Cumhuriyet Halk Partisi gençliği, Cumhuriyet Halk Partisi örgütü ile beraber çok büyük bir coşkuyla, çok büyük bir mutlulukla kutlamak istiyorduk. Ama maalesef ki dünyanın şu anda yaşamış olduğu pandemi süreci bizi bunu buruk bir şekilde kutlama noktasında bir zemin yarattı. Biz bundan dolayı elbette ki üzgünüz.
İl Emniyet Müdürlüğü'nün yürüyüşün başlamasına yarım saat kala iptal kararı aldığını söyleyen Abacı, teşkilat binası önünde basın açıklaması yaptı.
Ve biz de örgütümüzle beraber ilçe yöneticileri, kadın kolları, gençlik kolları, üyelerimiz, gençlerimizle beraber ilçe parti binamızın önünde kutladık. Bence her şeye rağmen güzel ve coşkulu bir kutlama oldu. Vermek istediğimiz mesajları verdik.
Partililere seslenen Abacı seçim vurgusu yaptı.
Halkın iktidarı yakın. İnşallah Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği, bize vasiyet ettiği Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı oklu şanlı bayrağını önümüzdeki seçimlerde Türkiye'nin her yerinde dalgalandıracağız. Halkın iktidarını kuracağız. Bundan sonra korku imparatorluğu yıkılacak ve halkın iktidarında herkes, öğrenciler, gazeteciler, vatandaşlar özgür bir biçimde özgür bir Türkiye'de yaşamanın mutluluğunu yaşayacaklar.